Bârekallah, Bârekallah, göklerin raks eden hümâsı bu! Bârekallah, cennetin kâmet-i bâlâsı bu! Ay, güneş gül yüzünün nûrundan ziyâ alır. Bârekallah, karanlık gecenin ziyâsı bu! Ravzası misk-ü amber, gönlü bâğ-ı cinândır. Bârekallah, Rabbimin kıyısız deryâsı bu! Şefkatiyle sarınca her gedâyı şah eder. Bârekallah, onulmaz dertlerin devâsı bu! Ahmed-i Muhtâr O'dur, Menbağ-ı esrâr O'dur. Bârekallah, ceddinin müstecab duâsı bu! Şânını ilan eder Ezân-ı Muhammedî. Bârekallah, cihanın hakikat nidâsı bu! Âdemoğlu sığınsa kurtulur karanlıktan. Bârekallah, kalplerin aydınlık semâsı bu! Hamdülillah peşinden hep koşar Mecnun gibi. Bârekallah, âşığın sevinci, sevdâsı bu! Mahşer günü pay umar havzının kevserinden. Bârekallah, Ahmed'in bitmeyen rüyası bu!